Kunduz'dan herkese merhaba. Ben Rehber Kunduz ekibinden Elif. Bugün Efşan'la beraberiz. Sizinle birlikte Mart ayında net net yapılması gerekenleri konuşmak istiyoruz. İsterseniz başlayalım. Öncelikle net net yapılması gerekenler derken neyden kastediyoruz? Şu an bütün öğrenciler aynı net seviyesinde değil, denemelerde aynı sonucu almıyorlar. O yüzden biz de verdiğimiz tavsiyelerin herkese hitap edemeyeceğini biliyoruz. Bu yüzden herkesin ihtiyacına yönelik neler söyleyebiliriz bunu düşündük ve sizin için bunları hazırladık. İstersen önce net sırasıyla gidelim Efşan. Şu an mesela tahmin ediyorum ki böyle bir elli yetmiş net civarında olan öğrenciler vardır. Onlardan başlayalım.
Hı hı.
Öncelikle ben şundan başlamak istiyorum aslında. Şu an Mart ayında elli yetmiş net civarındaysak eğer temelde bazı eksiklikler var demektir. Bu temeldeki eksiklikler derken neyi kastediyoruz? Öncelikle bence T Y T'nin temelini oluşturan paragraf ve problemden başlayalım. Paragraf ve problem sorularında bazı sorunlar yaşıyorsanız, hala süre sıkıntısı yaşıyorsanız ya da bu sorularla kendinizi rahat hissedemiyorsanız, yeteri kadar potansiyelinizi gösteremiyorsanız hem paragraf problem sorularında bir net düşüş yaşanacaktır. Hem de bu sorulara vakit ayırdığınız için sınavın geri kalanına yeteri kadar performans gösteremediğiniz için diğer konularda da bir net düşüşü göreceksiniz. O yüzden öncelikle bunun üstüne gidilmeli. Eğer burada belli bir sıkıntı varsa önce bunu çözmek için neler yapabileceğinizi düşünmelisiniz. Çünkü gerçekten de paragraf ve problem T Y T'nin biraz temel taşı ve onları çözmeden bir yere varılmıyor gerçekten. Diğer konuları bilseniz bile bazen onlara vakit yetmeyebiliyor ya da paragraf ve problemin kapladığı alan o kadar büyük oluyor ki hem sizin motivasyonunuzu düşürüyor hem de ondan kaybettiğiniz netleri diğerlerinden toparlamak çok daha zor oluyor.
Hı hı.
O yüzden bence buna dikkat edilebilir.
Buna ek olarak da şunu söyleyebilirim. Tabii paragraf ve problem oldukça hani hem diğer konuları etkilediği gibi hem de dediğin gibi denemede oldukça önemli bir yer tutuyor. Ve bunun yanında eğer ciddi hani konu eksikleriniz varsa ve bu konu eksiklikleri hani bu konular sayıları çok fazlaysa bunlar gözünüzü korkutuyor olabilir. Hangi birine birden çalışacağım, nereden başlayacağım <clears throat> dediğinizde bu kaos sizi yorabilir. Bu konuda şöyle bir eyleme geçebilirsiniz. Önümüzdeki üç ayı çok iyi değerlendirebilmek için önemli bulduğunuz, çok fazla soru çıkan bu konuları seçip onları üzerine gitmeniz sizin için çok daha iyi bir eylem olacaktır. E yani paragraf ve problemin yanında bir de bu konuları seçip ilerlemek, hani T Y T'de net arttırımını sağlamak ve T Y T'yi daha yüksek netlere çıkarmak için iyi bir adım olacaktır. Belki bunun yanında şey de diyebiliriz, yani T Y T'yi konuşuyoruz fakat artık A Y T'nin de çok önemli olduğu bir noktadayız artık. A Y T sınavında hani genel olarak iyi bir durumda da olabilirsiniz. Hani şu ana kadar A Y T'de çalışıp hani T Y T'de bu net bandında kalmış olabilirsiniz. T Y T yine hani birkaç temel konuyu bitirip yine ona ağırlık verebilecek şekilde ilerleyebilirsiniz.
Aynen öyle. Bence burada biraz daha öğrencinin kendi doğası da çok önemli.
Hı
Yani bazı öğrenciler gerçekten de şey oluyor, ben A Y T'yi daha iyi yapıyorum, A Y T'de kendimi daha rahat hissediyorum diyor ama o T Y T'deki yükü bir türlü üstünden atamadığında bu sefer A Y T'ye de vakit ayıramıyor.
Hı hı.
Ve böylelikle iyice konular bitiriyor ve son dört ayın kalmasıyla da görüyoruz ki yani kaygı düzeyi de artıyor. Ne yapacağım, hala bu netlerdeyim, T Y T ilerlemiyor ki A Y T'ye nasıl devam edeyim?
Hı hı.
Bunu biraz daha A Y T konusunda kendini rahat hisseden öğrenciler için söylüyoruz. Eğer hani A Y T'de potansiyelinizi daha iyi gösterebildiğinizi düşünüyorsanız T Y T'deki temel konular tabii ki bitmeli. Efşan'ın dediği gibi onları seçip onlara hala eksikleriniz varsa kapatmalısınız ama bunun yanında artık A Y T'yi de çalışmaya başlayabilirsiniz. Biraz daha doğru bir kelimeme emin olamadım ama o sınava yatırım yapabilirsiniz. Ama tabii ki yani bu hani T Y T'yi tamamen bırakın ve A Y T'ye çalışmaya başlayın demek değil.
Hı.
Bu yüzden biraz daha öğrencinin kendisinin hangi sınava yatkın olduğu da önemli bence.
Bir de şu ana kadar hep aslında konu eksikliği üzerinden gittik. Fakat aslında konu eksiğiniz olmayabilir. Sadece kendinizi denemede gösteremiyor olabilirsiniz. Bu konuda yapılabilecek en iyi şeylerden biri aslında tahmin edebileceğiniz gibi deneme yapmak. Bol bol deneme çözmek aslında. Branş denemeleri çözmek olabilir. Hani branş branş kendinizi arttırmak için. Zaten T Y T denemesi sıklığını arttırmanız çok iyi olur. Ve artık hani A Y T'de de konu olarak iyi ilerlediğiniz bir düzeydeyseniz A Y T denemesi de oradan da branş denemesi yapmaya başlayabilirsiniz.
Aynen öyle. Aslında bu konuda az önce bahsettiğimiz kaygı da çok etkili oluyor. İşte hala bu net bandındayım, neden ilerlemiyor vesaire diye düşünürken denemede kendini gösteremeyen öğrenci daha da kendini gösteremiyor ve biraz daha hani bu içinden çıkılmaz bir döngü haline geliyor. Bunu kırmak için denemelere biraz ağırlık verip denemede bütün potansiyelinizi göstermeye odaklanabilirsiniz. Şimdi elli yetmiş net bandını konuştuk. Biraz da orta netlerdeki öğrencilerin neler yapabileceğinden bahsedelim. Özellikle yetmiş doksan net aralığındaysanız bence bu biraz daha aslında konularda iyi olduğunuz ama bazı konularda bir pratik eksiğiniz olduğu, belki de ufak tefek konu eksiklerinizin olduğunu gösteriyor. Bu konuda sence neler yapılabilir Efşan? Önce senin önerilerini dinleyelim.
Aslında yani elli yetmiş bant aralığında o kişilere daha demin söylediğimiz gibi aslında bu net aralığında olan kişilere de ilk söyleyeceğimiz şeylerden biri bol bol deneme çözmeleri. Artık bu dönemde denemeleri daha ciddiye alarak çözmeleri hatta çok daha önemli. Diyelim ki evde deneme çözüyorsunuz, alışkın olduğunuz yani masanızda deneme çözüyorsunuz. Artık evin alışkın olmadığınız bir noktasında sadece yanınıza su ve kalemi, silginizi alarak çözmek o sınav ciddiyetine belki sizi sokabilir. Hatta mümkünse evdeki kıyafetlerinize değil dışarıdaki kıyafetlerinizle denemeyi çözmek belki sizi o havaya sokmaya çok daha yardımcı olabilir. Hani şu an anlatırken belki ne alaka dedirtebilir ama aslında gerçekten fiziksel olarak eyleme geçirdiğimiz şeyler beynimize de oldukça etki ediyor. Bence bunu bir deneyin derim. Yani burada bol bol deneme çözmekten geldim. Ciddi deneme çözmeye ama artık hani ikisini de beraber götürecek şekilde ilerlemek bu bant aralığındaki kişiler için oldukça iyi olacaktır.
Aynen öyle bence de. Şu an zaten pandemi sebebiyle uzun bir süredir dershaneler, okullar kapalıydı. Hala bazıları kapalı. Bence Efşan'ın önerisi bu yüzden çok mantıklı. Dışarıdaki kıyafetleri giyip o deneme ciddiyetini yaşamak. Hatta belki hani odanızın kapısına bir uyarı asabilirsiniz. Deneme yapıyorum şu an diye, kimse girmesin, ses olmasın vesaire. Gerçekten de biraz daha deneme şeyine kendinizi alıştırmanız gerekiyor ki sınav anında ya da sınava son bir iki hafta kala bu stresi yüklü bir şekilde yaşamak yerine bu dört aya yaya yaya alışın buna. Bunun yanında aslında denemelerin diğer bir iyi noktası da şu ki başta demiştik ufak tefek konu eksikleriniz de olabilir diye. Bu denemelerin analizi size bu konuda çok büyük yol gösterici olacak. Deneme analizlerini gerçekten çok büyük bir ciddiyetle dikkat ederek yapmanız gerekiyor ki o ufak tefek konu eksikliklerini tespit edin ve üzerine gidebilin gerçekten. Bu da sizin zaten şu an olduğunuz yerden sıçrayıp son adımlara doğru ilerlemenizi sağlayacak. Peki bu bant aralığındaki öğrenciler A Y T konusunda ne yapmalı sence Efşan?
Hı hı. Aslında yani hep T Y T'den konuşuyoruz fakat A Y T aslında hani bir diğer taraftan daha hani önem vermemiz, konuşmamız gereken konulardan biri. Bu konuda T Y T ve A Y T dengesini çok iyi götürmeniz gerekiyor. Hem A Y T ağırlık verenlerden olabilir ya da T Y T takılı kalmış olabilirsiniz. Bu tamamen sizin yani kişiye özel bir durumda nasıl ilerlediğiniz. Bu konumda A Y T ağırlık verdiğiniz bir konumdasınız. E, fakat T Y T çok fazla çalışmıyorsunuz artık eskisi gibi. Bu konuda T Y T'yi bu şekilde kenara koymak değil, aslında onu da belki programınızda yüzde otuzluk bir konumda rutin olacak şekilde devam ettiriyor olmanız gerekiyor. Çünkü orada yaşadığınız bir eksiklik denemenize yansımaya başlayabilir. T Y T'ye takılı kalan taraftaysanız A Y T artık çok daha önem veren bir konuma getirmeniz programınızda, çalışma şeklinizde çok önemli. Bu konuda tamamen sizin aslında konularda nerede olduğunuza, tamamen programınızdaki düzene bağlı. Her kişinin özel bir programı var. Bu konuda sadece dengeli gitmek ve kendi programınıza gerçekçi bir şekilde bakmak, yapamadıklarınızdan kaçar konumda değil, onlarla artık savaşıyor konumda, yani çalışıyor konumda olmanız gerekiyor. Bu konuda belki bu şekilde söyleyebilirim.
Aynen öyle bence de. Burası tam gerçekten ortada olan bir aralık. O yüzden böyle güzel bir denge kurulması gerekiyor. Bu yüzden de programa senin dediğin gibi böyle bir eleştirel gözle bakıp nasıl denge kurabilirim, dengeli mi gerçekten programım diye tekrar bir kontrol etmeleri gerekiyor bence de.
Hı hı.
Peki bir de gerçekten bu süreçte çalışmasının karşılığını güzelce alabilmiş ve Mart ayında doksan yüz netlere ulaşabilmiş başka öğrenciler de var. Bu öğrenciler nasıl devam etmeli? Bence başta şunu söyleyebiliriz. Bu netlerdeyseniz önceki gruplarla da biraz daha karşılaştırdığımızda belli ki konu eksiklikleriniz epey az ve denemede de bu performansınızı, bu bilginizi gösterebiliyorsunuz. Bir sorun yaşamıyorsunuz. Olan bilginizin daha az göründüğü bir net tablosu da yok karşımızda. Ama yine de bazı dikkat etmemiz gereken noktalar olacak. Örneğin bu net bandında öğrencilerin çok sık yaptığı bir şey artık tamam T Y T'yi neredeyse hallettim deyip tamamen A Y T'ye yoğunlaşması. Peki T Y T'yi gerçekten de hallettik mi? Ne yapmalıyız T Y T konusunda bu dönemde?
Ya bu konuda aslında yetmiş doksan net aralığındaki kişilere de en son söylediğimiz gibi T Y T'yi tamamen kenara koyacak şekilde değil, onu da aslında düzenli olarak takip edebileceğiniz şekline devam etmeniz gerekiyor. Yani T Y T'de şekilde programınızda yer vermeniz gerekiyor. Çünkü T Y T sürekli ilgi isteyen bir alan, ilgi isteyen bir sınav. Bu konuda şöyle ilerlenebilir T Y T'yi takip etme açısından. Hani deneme yapma ve deneme analizi ve branş denemelerini takip etmek. Bu konuda hani artık hani paragraf çözmek istemiyorsanız artık hani Türkçe denemesi çözmeyle ilerleyebilirsiniz. Artık hani matematikten çalışmak istemiyorsanız matematik denemesiyle devam edebilirsiniz. Aslında en iyi kendinizi siz tanıyorsunuz. Bu konuda deneme çözüp ardından deneme analiziyle kendinizi görebilecek şekilde T Y T'yi ilerletebilirsiniz artık. Ve bu da zaten yani T Y T'yi tekrar etmenize ve haşır neşir olmanızı sağlayacaktır oldukça.
Aynen öyle. Yani burada az önce de bahsettiğimiz gibi çok büyük bir konu eksiğiniz yok ve hani oturup T Y T kısmında konu çalışmayacaksınız. Aslında programda konu çalıştığınız kısımlar büyük oranda A Y T olacak. O yüzden biraz daha deneme çözerek, deneme rutini oluşturarak ilerleyebilirsiniz. Ama belki şunu ekleyebiliriz. Dedik ya belki çok küçük bir konu eksiğiniz olabilir. Çok az ama az bir kısım var.
Hı hı.
Denemelerde de az önce bahsettiğimiz gibi yetmiş doksan net bandında deneme analizleriyle bu konu eksiklerini tamamlayabilirsiniz. Gerçekten böyle epey az olunca konu eksiği onları tespit etmek de çok zor oluyor. O yüzden böyle sürekli sürekli vurguluyoruz. Özellikle derece isteyen öğrenciler şu an bu netlere geldilerse biraz daha mükemmel amaçlıyorlar demektir. Bu yüzden onların çok dikkat edip hangi konularda küçük eksiklerim var, hangilerini tamamlamalıyım düşünmeleri lazım. Bir de bu net bandında hazır A Y T geçmişken T Y T'de çok konu çalışmıyorken artık böyle geri dönmeyeyim o konu çalışmalarına, T Y T konu çalışmasını bir daha mı yapacağım diye üşenen insanlar olabilir, yani çok normal. Hepimizde vardı bu. Ama işte tekrar dediğim gibi eğer böyle biraz daha mükemmeli amaçlıyorsanız bu dönemde dişinizi sıkıp tekrar bir konu çalışması yapmanız gerekebilir.
Aslında söylediklerine ek olarak şunu söyleyebilirim ki geometri, paragraf gibi düzenli soru çözülen konularda bu rutinler kenara bırakılabiliyor. Hani genel olarak paragraf, işte hani geometri rutinleri olan öğrenciler bunu bir kenara bırakabiliyorlar. Ve bu konuda bunları bırakmanız sizin denemenize etki edebilir. Bu konuda belki bu rutinleri çok da bırakmayıp daha az yer kaplayacak şekilde ama hiç de bırakmayacak şekilde programınıza yer edindirebilmeniz gerekiyor.
Aynen öyle. Hani T Y T'de konu çalışması çok çok az olacaksa bile programınızda geometri, problem, paragraf gibi rutin yapacağınız şeyleri bırakmamanız gerekiyor ki gerçekten aniden net bir düşüşle karşılaşmayın denemenizde. Bizim bugün Mart ayında net net yapılması gerekenler için konuşmak istediklerimiz bu kadardı. Sizin de aklınıza gelen bazı öneriler olursa, sorularınız olursa yorumlara bırakın. Yorumlarda konuşuyor oluruz sizinle de.
Aslında net net konuştuğumuz bu konular tamamen sizin çalışma programınıza eleştirel bir gözle bakmanız için verdiğimiz tavsiyelerdi. Tamamen varsayımlar üzerinden ilerlediğimiz bir videoydu. Bu konuda kendi çalışmanızı bir ele alıp bir gözden geçirip acaba ben nasıl ilerliyorum? Hani böyle bir uyarıyı kendi programımda nasıl görebilirim diye bakmanız için çektik. Umarım size yardımcı olmuştur.
Eğer bu konuda başka yorumlarınız, sorularınız olursa yorumlara yazın. Biz de onları okuyor olacağız zaten. Bugün Efşan'ın bahsettiği gibi konuşmak istediklerimiz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar.
Görüşmek üzere. Bay bay.